Aşağıdaki histogramda bir sınıftaki öğrencilerin boy uzunlukları verilmiştir. Şimdi bize demiş ki arkadaşlar buna göre bu üç ifadelerden hangisi doğrudur? Veri grubunun açıklığı en fazla yirmi dörttür demiş arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar bakın yüz altmış bir ile yüz altmış beş arasında beş kişi varmış. yüz altmış altı ile yüz yetmiş arasında on iki kişi. yüz yetmiş bir ile yüz yetmiş beş arasında on kişi ve yüz yetmiş altı ile yüz seksen arasında dört kişi ve yüz seksen bir ile yüz seksen beş arasında üç kişi varmış. Böyle diyor. Şimdi veri grubunun açıklığı en fazla yirmi dörttür diyorsa arkadaşlar açıklık en büyük değerle en küçük değer arasındaki farkı soruyor. Yani yüz seksen beş ile yüz altmış bir arasındaki fark yirmi dörttür. Evet doğrudur. Şimdi burası doğru. Demiş ki grup sayısı beştir demiş arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sütun var burada. beştir. Grup genişliği beştir demiş arkadaşlar. Şimdi grup genişliğini biz nasıl alacağız? En büyük değer yüz seksen beş. En küçük değer yüz altmış bir. Bunları çıkardığınız takdirde ve grup sayısı bir, iki, üç, dört, beş. beşe böldüğünüz zaman arkadaşlar yirmi dördü beşe böldüğünüz zaman kaç yapar burası? dört virgül sekiz yapar. dört virgül sekize en yakın olan tam sayı beş olduğu için grup genişliği beştir. Yani bu da doğrudur. Cevabınız E'dir. Aşağıdaki histogramda seksen bir ilin Mayıs ayındaki hava sıcaklıkları gruplandırılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Veri grubunun açıklığı otuzdur demiş. Şimdi en yüksek değere baktığımız zaman arkadaşlar en yüksek değerimiz burada nedir? En yüksek değer otuz dört. En düşük değerimiz hangisidir arkadaşlar? beş. otuz dörtten beş çıkardığımız takdirde otuz dört eksi beş kaç yapar? yirmi dokuz yapar. otuz değildir. Yanlış. altı grup vardır. bir, iki, üç, dört, beş grup var arkadaşlar. Doğru değil. Grup açıklığı altıdır demiş arkadaşlar. Grup açıklığına bakalım şimdi. Grup açıklığı nedir? En büyük değerden açıklığı buluyorsunuz arkadaşlar. Bak grup açıklığını soruyor. En büyük değerden otuz dörtten beşi çıkardınız ve bunu böldünüz. Grup sayısını kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş tane var. beşe böldüğünüz takdirde yirmi dokuz bölü beş. yirmi dokuzu beşe böldüğünüz zaman kaç yapar arkadaşlar? Yaklaşık değerlerini bulmamız lazım ki bak yirmi dokuzu beşe böldünüz. Kaç kere var? beş kere var. yirmi beş. Kalan buradan kaç oldu? dört. Buraya bir sıfır, buraya bir virgül attınız. Kaç kere var? sekiz. beş virgül sekiz. beş virgül sekiz ise beş virgül sekize yakın olan tam sayı altıdır diyeceksiniz. Yani bu doğrudur arkadaşlar. Aşağıdaki histogramda takımların attıkları basket sayıları verilmiştir. Buna göre şimdi kırk kırk dört sayı aralığında basket atan takım sayısı altmış altmış dört sayı aralığında basket atan takım sayısına eşittir demişler arkadaşlar. kırk kırk dörtte on kişi var. altmış altmış dörtte on kişi var. Eşittir doğru. elli elli dört sayı aralığında basket atan sekiz takım vardır demiş arkadaşlar. Evet sekiz takım var. Doğru.
kırk beş kırk dokuz sayı aralığında basket atan altı takım var demiş. kırk beş kırk dokuz aralığında, kırk beş ile kırk dokuz aralığında dört takım var arkadaşlar. altı takım var demesi yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Aşağıda bir şehirde yıllara göre trafik kazası vaka sayısı grafiği gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. iki bin iki bin beş sayıları arasında iki yüz tane trafik kazası görülmüştür diyor arkadaşlar. iki bin iki bin beş sayı arasında sayılar arasında iki yüz tanedir. Evet, doğru. En az trafik kazası iki bin on sekiz iki bin yirmi üçte olmuş. Bakıyorsunuz ki evet arkadaşlar iki bin on sekiz ile iki bin yirmi üç arasında olmuş. yüz tane bakın gördüğünüz gibi. Bu doğrudur. Peki grup genişliği altıdır demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım biz. Şimdi grup genişliği altıdır diyorsa bakın iki bin yirmi üç ve iki bini çıkartıyorsunuz. iki bin yirmi üç ve iki bini çıkarttığınız takdirde iki bin yirmi üç ve iki bin, e, iki bin yirmi üçten iki bini çıkardık arkadaşlar. Kaç tane grup var? bir, iki, üç, dört tane grup var. dörde böldünüz. yirmi üçü dörde böldüğünüz takdirde beş nokta küsür yapacaktır. Bölelim. yirmi üçü dörde bölün kaç kere var? beş kere dört yirmi. otuz, bir sıfır, bir virgül atın arkadaşlar. otuzda dört kaç kere var? yedi kere. yirmi sekiz. Burası iki, buraya bir sıfır, beş. beş virgül yetmiş beş. beş virgül yetmiş beşe yakın olan, e, en yakın tam sayı hangisidir? altıdır. Dolayısıyla grup genişliği altı olması o da doğrudur. Grup sayısı dörttür. Evet, bu da doğru. iki bin on iki iki bin yedi yılları arasında yüz elli tane trafik kazası görülmüştür. iki bin on iki iki bin on yedi arasında arkadaşlar iki yüz tanedir. yüz elli tane değildir. Bu yanlıştır yani. Aşağıdaki histogramda bir okulda bulunan öğrencilerin okula gidiş saatleri gösterilmiştir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bize demiş ki buna göre ifadelerinden hangilerinde verilen sorulara yanıtlar histogramda vardır? Okula hangi saatler arasında en çok öğrenci gelmiştir? Evet, burada gördüğünüz gibi yetmiş öğrenci gelmiş. İşte sekiz elli üç ile dokuz üç arasında bunun cevabı burada var. Okula hangi saatler arasında en az öğrenci gelmiştir? Evet, bunun cevabı burada da var. sekiz yirmi ile sekiz otuz arasında yirmi öğrenci gelmiş. Bu da var. Öğrencilerin kaç tanesi ilk derse geç gelmiştir? İşte bunun cevabı yok arkadaşlar. İlk derse geç gelmiştir'i e, biz hani ilk dersin başlama saatiyle alakalı bir şeyler söylemiyor bize bir defa ve onunla alakalı hiçbir şey gösterilmemiş. Sadece hangi saatler arasında kaç öğrencinin geldiği gösterilmiş. Üçüncünün cevabı yok. bir ile ikinin cevabı var. Denizli. Bir bahçede bulunan kiraz ağaçlarının yüksekliklerini gösteren histogram gösterilmiştir. Yüksekliği vermiş arkadaşlar bize. Kaç adet olduğunu göstermiş. İfadelerden hangileri doğrudur? iki yüz elli santim uzunluğunda en fazla dört tane kiraz ağacı vardır demiş.
Şimdi iki yüz elli santim uzunluğunda diyor arkadaşlar. iki yüz iki ile iki yüz elli ikinin arasında e, dört tane varsa hepsini iki yüz elli santim olarak kabul edersek dört tane diyebiliriz. Evet, en fazla dört tane olur zaten. dördü geçemez. Çünkü arkadaşlar iki yüz elli iki, iki yüz elli dediğimiz iki yüz iki ile iki yüz elli ikinin arasında bu bölgededir. Bu bölgede de maksimum dört tane ağaç var gördüğünüz gibi. iki yüz ellilikten dört tane var diyebilirsiniz. Doğru. Veri grubunun açıklığı en fazla üç yüz beştir demiş arkadaşlar. Şimdi biz dört yüz beşten biz yüzü çıkardığımız takdirde dört yüz beşten çıkar yüzü üç yüz beş yapar. Evet, doğrudur. Peki üç yüz elli beş ve dört yüz beş santim uzunlukları arasında bulunan kiraz ağacı sayısı bahçedeki toplam kiraz ağacı sayısının bir bölü on yedisi kadardır demiş. Şimdi toplam kiraz ağacı sayısına bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bak, ilk grupta sekiz tane var. İkinci grupta dört tane, üçüncü grupta dört tane, dördüncü grupta on tane, beşinci grupta altı tane, altıncı grupta arkadaşlar iki tane var. Topladığınız takdirde sekiz, on iki, on altı, yirmi altı, otuz iki ve otuz dört oldu. otuz dört. Peki şimdi otuz dört tane var toplamda. Şimdi bize demiş ki arkadaşlar üç yüz elli beş ile dört yüz beş arasında kaç tane var? iki tane var. Yani otuz dörtte iki. İşte bize sorduğu soru da üç yüz elli beş dört yüz beş santim uzunlukları arasında bulunan kiraz ağacı sayısı bahçedeki toplam kiraz ağacı sayısının bir bölü on yedisidir. Evet, otuz dördün ikisidir arkadaşlar. Burada iki tane var. Toplamda otuz dört tane var. otuz dörtte iki demek bir bölü on yedi demektir. Doğrudur. Yani üçü de doğru. Cevabınız E'dir. Aşağıda bir sınıftaki öğrencilerin vücut ağırlıkları ile ilgili bilgileri içeren histogram verilmiştir. Vücut ağırlığı, kişi sayısı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi verilerin açıklığı en fazla otuz olabilir. En yüksek değer seksen dokuz, en düşük değer arkadaşlar altmış. seksen dokuzdan altmış çıkardığımız takdirde yirmi dokuz yapar. Dolayısıyla bu doğru değildir. seksen dokuz eksi altmış eşittir yirmi dokuz, en fazla otuzdur diyor. Yanlış söylemiştir. En fazla yirmi dokuzdur. yetmiş bir yetmiş sekiz aralığında en fazla yirmi üç öğrenci vardır demiş. yetmiş bir ile yetmiş sekiz aralığında. Şimdi yetmiş iki ile yetmiş yedi aralığında arkadaşlar yetmiş iki ile yani yetmiş ikiden başlayıp yetmiş yediye kadar altı öğrenci var. Peki burada altı tane öğrenci var gördüğünüz gibi. yetmiş birdeki öğrenci sayısına arkadaşlar üç desem, bak yetmiş bir yetmiş sekiz aralığı diyor ama burada öyle bir aralık vermemiş. Şimdi yetmiş biri biz alsak ve burada üç öğrencinin hepsi de yetmiş bir desek, yetmiş yedi iki, yetmiş iki ile yetmiş yedi arasında altı öğrencinin hepsini aldık diyelim ki.
yetmiş sekiz, şunların hepsini alsak mesela arkadaşlar hepsi yetmiş sekiz olsa buradakilerin mesela on iki tane demiş de yetmiş sekiz ile seksen üç arasında hepsi yetmiş sekiz olabilir mesela. Biz bilemiyoruz yani yetmiş sekizden seksen üçe kadar on iki tane öğrenci var diyor. Ama ben hepsinin yetmiş sekiz olduğunu kabul edebilirim. Yani topladığınız zaman yirmi üçten fazla çıkar mı? Fazla çıkmaz. Yani en fazla yirmi üç çıkmıyor zaten. Yani bunun hepsini alsanız on iki. Bunun hepsini alsanız arkadaşlar altı. Bunun hepsini alsanız üç. Hepsini toplasanız bile yirmi bir yapıyor. Yani arkadaşlar yirmi üç çıkması mümkün olmuyor. Hangisi doğrudur demiş. Biz doğru olanı aradığımız için bu yanlıştır yani. Pekala. Şimdi vücut ağırlığı altmış altı yetmiş yedi kilogram aralığında, e, aralığında en az on öğrenci vardır demiş. Şimdi altmış altı ile yetmiş yedi arasına bir baksak. Şimdi altmış altı ve yetmiş bir arasında arkadaşlar bir de yetmiş yediye kadar, yani şu ikisine baktığımız zaman arkadaşlar bu ikisine en az on öğrenci vardır demiş. E şimdi on öğrenci olması mümkün değil arkadaşlar. Ben bunların hepsini alsam bile, buradaki üçünü de alsam bile altmış altıdan yetmiş yediye kadar zaten toplamda dokuz öğrenci var. Onu, e, en az on öğrenci olması mümkün değil. Doğru değil. seksen üç kilogram üzerinde en az altı öğrenci vardır. seksen üç kilogramın üzerinde demek seksen dörtten seksen dokuza kadar demektir arkadaşlar. En az altı öğrenci var diyor bize. altı tane öğrenci var burada gördüğünüz gibi. altı öğrenci var. altı öğrenci olduğunu burada söyleyebiliyoruz. Yani bu doğrudur arkadaşlar. Denizli'dir. Peki şunun yanlışlığına bakalım. altmış beş kilogramın altında en fazla on öğrenci vardır diyor. altmış beş kilogramın altına baktığımız zaman yani altmış beş kilogramdan düşük olan sekiz tane öğrenci var arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğru değildir. Bir okulun dokuzuncu sınıf öğrencileri yirmi öğrencinin okuduğu kitap sayıları demiş arkadaşlar. Ve bunları vermiş bize. Buna göre bu verilerin üç gruplu histogram grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bunları küçükten büyüğe doğru saydığınız zaman gördüğünüz gibi yirmi sayıyı küçükten büyüğe doğru saydınız. Önce grup genişliğine bakalım. yirmi ve altı. yirmiden altıyı çıkardık, bu açıklığı verir. Ve bunu arkadaşlar kaç tane eleman var burada? Şey üç gruba bölecekmişsek bu veri bu verilerin üçlü gruplu histogram grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyorsa üç grup olacağı için bu açıklığı grup sayısına bölüyorsunuz. on dört. on dördü üçe böldüğünüz zaman kaç yapar arkadaşlar? Bölelim. on dördü üçe böldüğünüz takdirde kaç kere var? dört kere üç on iki. on iki. iki. Buraya bir sıfır, buraya bir virgül attınız. Kaç kere var? altı kere. altı kere üç on sekiz. Burası altı altı diye devam edecek. Şimdi e, bu çıkan ifade mutlaka genişlikten küçük olmak zorunda. O zaman genişliğe siz ilk tam sayı, bundan büyük ilk tam sayı hangisini vereceksiniz? beş vereceksiniz. Peki arkadaşlar o zaman bakın sizin grafiğiniz şöyle başlayacak.
Şimdi grafik şöyle başlayacak. Şu şekilde. En düşük değeriniz sizin altı. altı ile başladık ya biz. altı ile kaç arasında? altı ile ilk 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 grubunuz arkadaşlar altı ile başlayacak. İkinci grubunuz grup genişliği beş olduğu için ne ile başlaması lazım? İkinci grup altıya beş ekle on bir ile başlayacak. Peki üçüncü grubunuz ne ile başlaması lazım? on bire beş ekle on altı ile başlayacak. Peki burası on bir ile başlamışsa bir öncesi on ile bitmiştir. Burası on bir ile başlamışsa şey burası on altı ile başlamışsa bir öncesi on beş ile bitmiştir. Yani baktığınız zaman arkadaşlar çizeceğiniz sütunlar altı on, on bir on beş ve on altıdan sonra arkadaşlar ney? yirmi geliyor zaten. on altı yirmi olması gerekiyor mecburen. Çünkü en büyük değeriniz yirmi çünkü arkadaşlar. Şimdi sondaki ifade belki bunlardan daha az olabilir. Siz bunların başlangıç noktalarını belirliyorsunuz. altı genişliğiniz beş olduğu için altıdan sonra on bir, on birden sonra on altı ile başlayacaksınız. Ve dolayısıyla on altı ile başlayan yer yirmi ile bitmek zorunda. Çünkü en büyük değeriniz yirmidir arkadaşlar burada. Şimdi o zaman altıdan ona kadar kaç tane eleman vardır sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. onda dahil olmak üzere sekiz olacak. Yani burada sekiz kişi var. Peki şuna baktığımız zaman arkadaşlar, peki on bir ile on beş arasında kaç tane eleman var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, on beş de dahil tabii ki. Burada altı eleman var. Peki on altı ile yirmi arasına baktığınız zaman arkadaşlar on altı ile yirmi arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da altı eleman var. Gördüğünüz gibi. Şimdi on altıda dahil olmak üzere altı eleman var. Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar kaç eleman var? altı eleman var. Peki bunu çizdiğiniz zaman arkadaşlar demek ki burası şöyle çizilecek bakın. Şöyle çizilecek. Burada altı eleman var. Burada da altı eleman var. Şöyle gidecek. Yani burası sekiz olacak. Bunlar altı olacaklar. Şimdi sekiz ve diğerleri altı. Cevabınız arkadaşlar D'de verilmiştir.